Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft Pocket Edition'ı yüklemeyi öğreteceğim. Ee, tabii ki de paralı değil. Hmm, Google Play Store göstereyim isterseniz. Ee, orada paralı. Ee, bakın şimdi Minecraft Minecraft P yazın. Ee, gördüğünüz gibi e, evet ben yüklemiştim. E, fiyatı on dört lira, bir de küsürlü olması lazım. Evet arkadaşlar, şimdi çıkalım. Şimdi Google Chrome'a giriyoruz. Ya da hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız ona girin. Öncelikle. Sonra böyle yazı yazdığınız yere Minecraft P E yazın. Ee, on iki nokta bir son sürüm, on iki nokta bir build on üç yazıyoruz. Build on üç e, en sonuncu versiyon. Yani en son çıkan sürüm. Buraya e, Minecraft e, Pocket Edition on iki nokta bir Build on üçe giriyoruz. Ve Android oyun kulübü seçiyoruz. Ve burada altta e, gördüğünüz gibi Minecraft Pocket Edition on iki nokta bir Build e, on iki bu. Bende on üç vardı. E, çakma telefonlarda Build on üç e, açılmayabiliyor bazısında. Hmm. Build beşi yük-, yüklersiniz. Build on üçü e, denersiniz. Eğer açmazsa, yüklemezse e, o zaman Build beşi den-, deneyin. O olur sanırım. E, bakın işte bu. E, umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. E, artık abone olmanızı istiyorum. E, bu İnşallah abone olursunuz. Beğenirsiniz. Ee, abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Ee, daha da videolar çekebilirim farklı oyunlarda. Ee, istediğiniz oyunda falan video çekmemi isterseniz, e, yorumları bekliyorum. İnşallah beğenirsiniz. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.